Kahven.
Sağ ol. Eline sağlık.
Neyin var senin?
Her insanın hayatında vardır ya bir bam teli. Onlardan biri işte. Boş ver. Şimdi senin de canını sıkmayayım. Zaten onca iş var.
Yani ahududulu pastanın bir anısı mı var?
Annem.
Annen mi?
Rahmetli. Yani o çok severdi.
Başın sağ olsun.
Sağ ol. Ben sekiz yaşındayken vefat etmiş.
Ben hiç görmedim. Yani beni doğururken ölmüş.
Ne? Senin de mi annen öldü?
Annesiz büyüyen kız çocuklarının halinden ancak annesiz büyüyen kız çocukları anlar.
Biliyor musun? Bugün onun doğum günü.
Evet. Madem doğum günü, o zaman biraz ondan bahsedelim ha. Bana anlatsana anneni. Belki onu böyle hatırladıkça bu doğum günü daha güzel geçer.
Alize çok iyisin. Pervin de adı.
Aa, Alize, bir gelsene, müşteri arıyor.
Evet. Benim buna bakmam lazım.
Tamam tamam. Kusura bakma anneciğim, bugün de seni öldürdük ama ne yapalım? Alizecik anca böyle avucumun içine düşebilirdi.
Aa, sen dışarıda mıydın? Nereden geliyorsun?
Ya bir iki önemsiz işim vardı, onları hallettim. Yok bir şey.
Ha, iyi tamam. Ben çıkıyorum zaten.
Esma, bir bak bakayım şunlara. Bak bak bak, nasıl yerler buralar, bir bak bakayım.
Aa, harika. Ne kadar güzelmiş Balkanlar. Nefis. Bayıldım valla.
<laughs> İyi, acele etme.
Ha?
Oraya gidince orada bayılırsın.
Nerede bayılıyorum? Ben niye bayılıyorum? Ne? Ne diyorsun ya?
Bugün Balkan turuna çıkıyorsun güzel kardeşim.
Ben.
Nasıl yani?
Yani tedbirli mekanda ferahlık vardır bilirsin. Kalacağın oteller ayarlandı, yemek yiyeceğin restoranlar hepsi seçildi. Gerisi sana kalmış. Gez, dolaş, keyfini çıkar.
Diyorsun.
Ha?
Ha. Peki bundan şeyin haberi var mı?
Kimin?
Kardeşinin.
Güzel kardeşim, sürpriz dediğin böyle yapılır işte. Esma bak ben seni son zamanlarda hiç iyi görmüyorum. Böyle biraz gezip dolaşmak sana iyi gelecektir. Gez dolaş rahatla ya. Ha?
Abicim çok teşekkür ederim. Çok güzel düşünmüşsün ama ben gitmeyeceğim.
Neden? Gitmemen için bir engel mi var? Bak pastaneyi öne sürme, seni üç beş gün idare ederler diye düşünüyorum. Ha?
Ee, doğru düşünüyorsun. İdare ederler. De şey e, yok. E, hastane değil de.
Neden o zaman?
E, ay böyle paldır küldür Balkanlara mı gidilirmiş? Canım hazırlığım yok, bir şeyim yok. Ben çok ani oldu yani. Şey yapamadım.
Esma'cığım bahane falan istemiyorum. Bu gezi sana çok iyi gelecek. Birkaç saate uçağın kalkacak. Hemen koş, çantanı hazırlat. Al şu biletlerini de. Hadi yavrum, hadi canım, hadi güzelim benim. Hadi, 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 hadi. Hadi hızlıca. Hadi.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.